Günaydın arkadaşlar. Bugün günümden bir gün daha size göstereceğim. Fit check. Arabaya bindik. Seatbelt check. Music check. Ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün bir doktor randevumuz var. Oradan police department'ine gidip, yani polise gidip bir şikayette bulunacağım. Ondan sonra günüme devam edeceğim, göstereceğim. Valla bu yol yapımı yeminle söylüyorum 12 seneden beri falan devam ediyor. Bir bitiremediler ya. Önümüzdeki salak önümü kesti, sonra yavaşladı. Neden bilmiyorum. Doktor ofisine geldik. Kan alacaklar arkadaşlar. Çok korkuyorum. Doktor ofisinde sıramı bekliyorum. You promise you're not gonna hurt me, right?
I promise.
Okay, let's go. Doktor bitti. Şimdi gidiyorum. Ve arkadaşlar, şimdi raporumuzu tutmak için Clifton Police Department City Hall'a geldik. Yani devlet binası Clifton. Ben burada yaşamıyorum ama olay burada olduğundan dolayı raporu burada tutuyorum. Şu anda arkadaşlar raporu bekliyorum. Arkadaşlar, sonra eve geldim. Annemi aldım. Alışveriş, dışarıda işlerimiz vardı. Bir kahve almaya durduk. Devam ki. Naciye Sultan'a şoförlük yapmaya devam arkadaşlar. Patron yürüyemez. Onu öne bırakıp arabayı park edeceğiz. Tamam. Annemi kaybettim. Anne. Anne. Hah. Buldum. Merhabalar dedi ama kesmiştim. Arkadaşlar, bugün erken bitiyor çünkü Fenomen Naciye, eski Naciye olsaydı o saatlerce alışverişte olurduk. Şimdi o kadar yürüyemiyor. So erken bitti.
Yarın.
Arkası yarın, hani bölüm bölüm ara ara günlerce. Let's go.